Hüseyin GÜLERCE, Çözüm AK Parti M H P hükümeti. M H P sözünden dönmeyecektir. AK Parti'nin hazırlayacağı anayasa değişikliği kısa zamanda meclise gelecek ve M H P'li milletvekillerinin desteğiyle inşallah referanduma gidilecektir. Başkanlık referandumu küreselci vesayet statüko rejimi ile yerli milli siyaset yapılanması arasındaki son savaştır. Savaş, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın halk tarafından seçilmesini yolunu tıkamak için başlatılmıştı. yedi Şubatlar, gezi provokasyonları, on yedi yirmi beş Aralık darbeleri, MİT tırlarını durdurma ihanetleri, yerel seçimlerde İstanbul ve Ankara'yı AK Parti'den alma operasyonları, yedi Haziran organizasyonları hepsi Erdoğan'ın önünü kesmek içindi. Başaramayınca öfke, kin ve düşmanlıkla on beş Temmuz darbe ihanetini tezgahladılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısıyla millet o ihanet alçaklığını bitirdi. Şimdi düze çıkıp iki bin yirmi üçe iki bin yetmiş bire yürüyüş için tarihi bir fırsat yakaladık. Yerli ve milli güç küreselcilere karşı başkanlık sistemiyle Türkiye'yi istikrar, refah içinde kalkındırma, büyük güçlü Türkiye hedefine varma zaferine kilitlenecektir. Küreselci vesayet bu son savaşın kendileri için ne kadar hayati olduğunu gayet iyi biliyor. Neler kaybedeceklerini, bir daha bellerini doğrultamayacaklarını düşünerek saç baş yoluyorlar. İçeriden dışarıdan bilhassa medya gücüyle büyük algı operasyonlarına hazırlanıyorlar. Her cepheden saldıracak, Amerika ve A B'den büyük lojistik destek alacaklardır. Irak ve Suriye gailesini büyütüp P K K, D A E Ş ve fetö saldırılarını şiddetlendireceklerdir. Sonra da dönüp medya gücüyle bütün bu başımıza gelenler Erdoğan'ın başkanlık hayali yüzünden diyeceklerdir. H D P bu algı operasyonunun siyasi cephesinde tereddütsüz yer alacaktır. Başta Güneydoğu olmak üzere Kürt vatandaşlarımızı direniş adı altında sokağa çağıracak, kanlı P K K provokasyonlarına zemin hazırlayacaklardır. İmtihanın büyüğü C H P içindir. Cumhuriyeti kuran parti küreselci vesayetin yanında mı yer tutacaktır, yoksa yerli milli siyaset yapılanması içinde mi yer alacaktır? İsminde halk olan partinin daha şimdiden halka gitmekten korkması bile tuhaf değil mi? Bu son referandum savaşında küreselci vesayet odakları M H P'ye de oyun oynamak isteyeceklerdir. Meral Akşener üzerinden bir deneme yapıldı ama on beş Temmuz o defteri dürdü büktü attı. Bir vatandaş olarak şöyle düşünüyorum. Madem istikbalimiz ve istiklalimiz için büyük bir referandum savaşı verilecektir, madem milletimizin devletimizin kaderiyle ilgili tarihi bir kavşaktayız, madem omuzlarımızdaki yük çok büyük, yerli milli güçler sürpriz bir hamle ile tahkim edilemez mi? AK Parti ile M H P daha sıkı bir diyaloğun, daha açık bir birlikteliğin içinde birlikte yürüyemezler mi? Bazıları amma da yaptın deseler bile acaba AK Parti M H P büyük koalisyon hükümeti kurulması düşünülemez mi?
Bu büyük koalisyonda Türkiye'nin öncelikleri, büyük hedefleri ön planda olur. M H P ile AK Parti arasında kimse fitne sokamaz, kimse de M H P'nin içiyle oynayamaz. Giderek güçlenen M H P büyük icraatlara, büyük hedeflere vereceği destekle daha da büyür. AK Parti ile M H P tabanında daha bir kaynaşma, muhabbet hasıl olur. Cendereye sokulmak istenen Türkiye böyle bir büyük koalisyon ile huruç hareketi yapmış, iç dış bütün hasımlarını şaşırtmış olur. Kurulan tuzakları, Brüksel, Washington, Londra merkezli kumpasları, yeni Sevr planlarını boşa çıkarır. Ben bir vatandaş olarak meseleye parti hesapları, klasik siyaset anlayışları açısından bakmıyorum. İnanıyorum ki benim gibi pek çok millet evladının derdi ülkemiz, milletimiz ve devletimizin geleceğidir. Hüseyin Gülerce, Star.